Akvaryum. Sonunda hayatım boyunca bu anı bekledim ben. Bugün sonunda gerçek canlı bir narval göreceğim.
O boynuzlu atla Yunus'un karışımı gibi bir şeydi, değil mi?
Aynen öyle Layla. Narvallar aslında yunus değildir, balinadır. Ve boynuzlu atın boynuzu aslında diştir. Fillerinki gibi, aşırı büyümüş bir diş gibi ama yemek için kullanmazlar ya da başka bir şey için kullanıyor olabilirler. Ne amaçlı olabilir bilmiyorum.
Oh, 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 oh. Nefes al Shanipedia.
<laughs>
Konuşmanın bir kısmını akvaryuma sakla. Suda yaşayan harika hayvancıklar dünyası için güvenilir bir rehbersin. Özellikle narvallar için.
Narval severler, gidelim.
Hey Shani, bekle.
Ha? Merhaba Nicholas. Sürprizlerle dolu narval bilgi gününe hazır mısın?
Ne olduğundan tam emin değilim ama senden öğrenmek için sabırsızlanıyorum Shani. Aa, sanırım bunu otobüste unutmuşsun.
Ha? Hmm, daha önce görmemiştim.
Çok tuhaf. Senin koltuğundaydı. Ben de unuttuğunu düşündüm.
Acayip derecede şirin susamuru size bir şey hatırlattı mı?
Pocket dünyası kahramanları.
Hey hey hey. O bir tür Pocket dünyası eseri mi yani?
İçgüdülerin iyi Nicholas. Bunlar son zamanlarda Pocket dünyasında birine yardım gerekince ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Sadece bunu açmamız gerek.
Oo, şu yumuşacık karnına baksanıza.
Vay.
Oh, bir pocket geçidi.
Peki nereye çıkıyor?
Aa, bir not falan da yok.
Her neyse, geçit nereye çıkıyorsa fotoğrafını çekmek için sabırsızlanıyorum.
Bizimle geleceğini kim söyledi?
Aa, beni arkada bırakmazsınız, değil mi?
<laughs> Tabii bırakmayız. Yoksa harika maceralarımızın kim fotoğrafını çeker?
Şey, Pocket dünyasına yardım lazımsa sanırım sabırlı olmamız gerekecek. Sence Narval'ı görmek için zamanında döner miyiz?
Tabii ki. Unutma, Pocket dünyasında zamanın farklı işlediğini sen fark ettin. Orada tam bir gün, burada bir dakika ediyor. <laughs>
Ah doğru. Hep aklımdan çıkıyor. Hadi bakalım gidelim.
Küçülme gücü! Ee, sorun yok Nicholas. Bu Pocket dünyasında su altında nefes alabiliyoruz.
Ah, ah, ama bu nasıl mümkün olabilir?
Buradaki su su değil. Kara ve deniz canlılarının solumasını destekleyen oksijence zengin florokarbon sıvısı.
Kısacası bilim harikadır. Tamam, bakalım bu denizde neler oluyor? Oh. Ha, söylemek istemezdim ama Pocket dünyasına göre bu yer çöplük gibi. Yani gerçekten de.
Sanırım biz de bu yüzden buradayız.
Çok üzücü.
Sanki biri burayı şahsi pocket çöplüğü gibi kullanmış ve sonra da böyle bırakmış.
Bu kabalık. İnsanların böyle dikkatsiz olmasına inanamıyorum.
İnanabilirsin. Evimizde de insanlar okyanusları kirletiyor. Bu ciddi bir sorun.
Kirletmek hiç hoş değil. <laughs> Oh, aa, peki bu konuda ne yapabiliriz?
Temizleyerek başlayabiliriz. <gasps> Zavallı küçük yengeç. Endişelenme. Yardım etmeye geldik. Aa, rica ederim. Aa, çok fazla çöp var. Burada yaşayan canlıları sıkıştırıyorlar. Onları serbest bırakmalıyız.
O kadar dağınık ki bu zor olacak.
Beraber çalışırsak yapabiliriz. Okyanus uzmanı olan kişi sensin Shani. Temizlik ekibinin kaptanı olmaya ne dersin?
Kaptan mı? Bu kulağa hoş geliyor. Evet, ilk olarak şuradaki şişelerden başlayabiliriz. Herkes bir torba alsın. Merhaba küçük penguen. Bunları geri dönüştürebileceğimiz bir yer var mı? Aa, teşekkürler. Hadi ekip. Ah, başardık.
Evet. Aferin sana Kaptan Shani.
Buranın aynı yer olduğuna inanamıyorum. Ne güzel bir değişim.
Shani, çabuk! Bir sorunumuz var.
Narval. Sakin ol dostum, sakin ol. Polly yengeç halledebilir. İyi işti yengeççik. No, benim için zevkti. Beraber yüzmeye mi gidelim? Ciddi misin? Ah, acaba gitsem...
Shani, bir narval görmeyi çok uzun zamandır bekliyorsun. İstediğin kadar vakit geçir.
En iyi günüm.
Bu anı çekmem gerek. Gülümseyin.
Vay canına. Shani'yi en son böyle heyecanlı gördüğümde Kaptan Rocco'yu Vay kızlardan kurtarıyordu.
Bugün çok daha iyi. Kaptan Rocco hayali bir karakterdi. Ama bu narval sahiden gerçek. Oh! Bana etrafı gösterdiğin için teşekkürler. Hadi yüzelim.
<laughs> Hadi.
Büyük.
Koordinatlar kaydedildi. Her istediğimizde ziyaret edebileceğimiz bir Pocket dünyası daha.
Edeceğiz de. Bu en sevdiğim macera oldu. Bir narvallı arkadaş olduğuma inanamıyorum. Rüya görmediğimden emin miyiz?
Kanıtım burada. Bu fotoğraflar inanılmaz.
Onca maceradan sonra akvaryum için heyecanın geçmiştir ha?
Hiç de bile. Pocket dünyasında bir okyanusu temizlemiş olabiliriz. Ama dünyadaki okyanusları temizlemek için burada yapılacak tonlarca iş var. Gidip nasıl yardım edeceğimizi öğrenebiliriz. Narval severler, gidelim.
Hay hay kaptan.
<laughs>